İş insanı Yusuf Yağdoğlu bazı ciddi suçlamalar yöneltmiş, Başkan Böcek de bunlara cevap vermiş.
Evet.
2024 yerel seçimleri öncesi deniyor ki kampanya için 25 milyon TL istenmiş.
Evet.
Bu para bulunamayınca da Yusuf Yağdoğlu'nun şirketleri üzerinden 8,5 milyon TL'lik araç giydirme faturası ödetilmiş. Bu araç giydirme lafı biraz ilginç değil mi? Sanki parayı başka bir kılıfa uydurmak gibi.
Kesinlikle örtülü bir para akışı yani.
İddialar burada bitmiyor tabii. Seçimlerden sonraya gidiyoruz şimdi. 2025 Şubat. Daha kişisel bir suçlama bu.
Evet.
Başkan Böcek'in oğlu Gökhan Böcek'in boşanma aşamasındaki eşi için 30 milyon TL değerinde bir ev alındığı iddia ediliyor. Ve parayı da Yusuf Yadoğlu 3 taksitte ödemiş deniyor. Peki Başkan Böcek ne demiş tüm bunlara? Kaynağımız diyor ki savcılık ifadesinde hepsini reddetmiş.
Bu noktada tabii soruşturma nasıl ilerleyecek, hangi somut kanıtlar ortaya çıkacak o önemli olacak.
Kesinlikle. Ortada milyonlarca liralık iki ana iddia var. Biri seçim finansmanı, diğeri kişisel mülk edinimiyle ilgili rüşvet iddiası.
Evet.
Ve tabii başkanın tutuklu olması gerçeği. İlerleyen zamanlarda belgeler, belki yeni tanıklıklar çok kritik olacak gibi duruyor.